Borsacı, girişimci ve takım elbiseli Bekir. Çocukluk arkadaşım olan Bekir. Yatırımcı, yatırım tavsiyesi veren Bekir. Bak ben gemideyim ama gemi batmadı, sen battın Bekir. Dağın tepesinde üstü açık bir Bekir. Dolarları yakan ama zaten doları olmayan bir Bekir. Bekir, hatırlar mısın? Bir zamanlar birlikte dans ederdik mutluluktan. Artık edemeyiz çünkü paran yok, sen battın Bekir. Beni arama diyeceğim ama battığın için arama hakkın da yoktur zaten Bekir. Arayamazsın istesen de. Maskeli ve kafası oynayan Bekir. Bekir. Borsa İstanbul Bekir. Bir zamanlar motor alacaktık, hayalimiz vardı. Artık alamayız. Çünkü battın Bekir. Motorcu, kel ve gözlüklü Bekir. Bekir. Bekirler, bir sürü Bekir. Bir yanı kırmızı, bir yanı lacivert, sanatsal bir Bekir. Borsadan batınca içip kayalıklara işeyen Bekir. Borsacı Bekir anısına.